Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Dün bayağı e, talep gören vadeli işlemler e, videomuzun arkasından bugün düne göre neredeyiz? Dün nasıl tanımlamıştık? Ve bugünkü senaryomuzda e, işleyişimiz, stratejimiz ve iz süren indikatörümüz işe yaradı mı yaramadı mı ona bakacağız. Gelin hep beraber videomuza başlayalım. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Dün de size bahsettiğim gibi Dogecoin'den bahsetmiştim. Çünkü e, piyasadaki işlem hacmi ve e, gelecek olan projelerinden çok umutlu olduğum için e, Dogecoin'le yolumuza devam etmek istiyorum. Grafiğimi bu şekilde yerleştirdim arkadaşlar. E, sizlere destek ve direnç noktasını çizmiştim. Destek ve direnç noktasında e, anlatmıştım. Destek noktası e, kafasını vurup vurup e, geri döndüğü ve geçemediği yer olarak nitelendirmiştim. Destek noktası da çok iyi e, düşüşü absorbe ettiği ve e, düşüşten kuvvet bulup yukarı doğru ivmelendiği yer olarak değerlendirmiştim. Destek ve direnç noktaları e, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çalışmış. Biz iz süren indikatörümüzü niçin yaptık? Onu da şunun için yapmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destek ve direnç noktasından sonra çok güzel bir ivmeyle direnci çürütüp yukarı doğru çıkmıştı Dogecoin. E, genelde Bitcoin'de böyle bir senaryo gerçekleştirmişti arkadaşlar. Fakat e, benim size söylemek istediğim nokta bugün ne yaptık? Bugün konusunu hadi gelin hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar ben e, şöyle yatay bir çizgi çektim. E, bir Şubat saat sıfır sıfır ondan itibaren bir yatay çizgi çektim. E, burada işleyişi görüyorsunuz. E, direncin üstüne çıkmış ve kendini bir üst direnç noktası olan on dokuz seksen beşe doğru güzel bir ivmelenme yakalamış ve onu saat beş buçuk itibariyle yakalamış. Eğer ben bu destek ve direnç noktalarını biliyor olsam Dogecoin'de aldığım zaman nerede paramı çıkartacağım, direnç noktasına takılacağını biliyor olmam lazım. Gelin hep beraber görelim, direnç noktasındaki senaryoyu hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki ivmede direnç noktasına bir fitil atmış. Bu fitili dolduramamış ve arkası arkasıya beş mum düşüş periyodu gerçekleştirmiş. Saat altıdan e, saat dokuza kadar bir düşüş ev-, evresi gerçekleştirmiş ve saat on bir elli beşte e, benim iz süren indikatörümün e, üstünü destek olarak kullanmış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki fitilin ucundan itibaren e, tekrarlamak gerekirse direnç noktamı aşamamış, aşağı doğru bir ivme yakalamış. Ben burada ne işlem yapacağım diye kendi kendime sorduğumda benim alt tarafta bir destek noktam var ve üst tarafta bir direnç noktam var arkadaşlar. Bu direnç noktama geldiğinde benim bu grafiği zorlan, e, bu mumların zorlanacağını ben biliyorum. O yüzden ben direnç noktamı dikte edeceğim, kendime dikkat edeceğim. Ama destek noktamın üstüne kadar da kendime konfor payı vereceğim. E, bir de iz süren indikatörüm var. Gördüğünüz gibi iz süren indikatörümde de e, ivmeyi çok güzel geriden sessiz, sakin ve modern bir şekilde takip ediyor. Moderndeki kastım şu: sizi heyecanlandırmıyor, yatırımcısına güven veriyor. Aha burada kullandığı e, destek noktası gibi iz süren indikatörüm ha, bu noktada kendine destek olarak kullanmış. Biraz daha resmi büyütürsem net bir şekilde siz de gördüğünüz gibi iz süren indikatörümü e, şu bölümde benim e, iz süren indikatörüm burasını destek olarak, destek noktası olarak kullanmış. E, o yüzden e, bunları görünce ben de heyecanlanıyorum. Çünkü indikatörümün e, güzel ivmeler yakalan, yakaladığında, beni zarara sokmadığında ben de mutlu oluyorum arkadaşlar. Peki gelelim işlemimize, uzatmayalım videomuzu. Çünkü e, arkadaşlar gerçekten kısa video ve net bilgiler istiyor. O yüzden hep beraber geçelim hızlı hızlı. Ben arkadaşlar e, geldiğimde eğer yeşil mumları gördüğümde yeşil mumun e, yüksekliğinde birinci işlem olarak alt destek noktasından uzaktayım. İkinci işlem olarak e, iz süren indikatörümün üstündeyim. Ben işleme giriyorum arkadaşlar. Burada girebilirim, burada girebilirim, burada girebilirim. Sıkıntı yok ama ben yeşil mumda girmeyi tercih ettim. Ve bir üstteki e, yeşil mumun fitiline kadar bunu götürdüğümü düşünüyorum. yüzde ikilik bir kazancım var arkadaşlar. Hatta biraz daha şey yapayım. Aynen. yüzde ikilik bir kazancım var. Hep beraber görelim sizinle de. yüzde ikilik bir kazancıma ben yüzde ikilik bir kazancımı yazıyorum arkadaşlar buraya. Bu kazancı sizlere bırakıyorum. Çünkü e, iz süren indikatörümün iz süren indikatörümün bugün de alnımızın akıyla e, kazanç yaptığını gördük ve kazanç noktasını belirlediğini gördük. Ben burada girdim ya arkadaşlar, şu alt çizgiyi onun için çizdim. Yani kendime e, stop noktası bile belirlesem, yani ben desem ki bunun altı sıkıntılı bir süreç desem, takip noktam iki kat daha e, revize etsem ve dikkatli olsam, e, inanın bu noktada bile zarar etmiş olmuyorum. Dolayısıyla ben hani e, şurada bile bozdursam arkadaşlar yüzde bir nokta elli beşlik bir kısım yapıyor. Hele e, şuradaki kısma bakarsam yüzde üç nokta yirmi beş yapıyor ama ben yüzde iki kazancı yazdım buraya arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. İster iki kaldıraç yapın, ister bir kaldıraç yapın. Günde yüzde iki demek. E, ayda e, abartısı üstte koyduğunuzda yüzde seksen kazanç yapar arkadaşlar. Bu yüzde seksen kazancı da hiç kimse vermez. E, size e, bütün videolarımın e, içeriğinde olan bir notepad'de açan bir hevesli yatırımcı ve gerçek yatırımcı arasındaki farkı e, anlatmak istiyorum ve en son işte özlü sözlerle bitirmek istiyorum arkadaşlar videomu. Hevesli yatırımcı bizim tabir ettiğimiz e, Türk yatırımcısı. Çok severim böyle yatırımcıları. Çünkü birdenbire zengin olma isteği ve zengin olma arzusu ön planda. E, ben de isterim çok kolay bir şekilde zengin olmayı ama gelin sonuçlar aynı şeyi söylüyor mu teyit edelim. Arkadaşlar iki yatırımcı da beş işlem yapıyor. Birinci işlem sonunda hevesli yatırımcı bin beş yüz dolar kar yapıyor. İkinci işlemde e, bu bin beş yüz dolarla ana parasını üstüne koyup bin dolar zarar yapıyor. Üçüncü işlem iki bin beş yüz dolar kar ediyor. Dördüncü işlemde yedi bin dolarlık zarar yapıyor. Beşinci işlemde beş yüz dolar kar edip toplam üç bin beş yüz dolar zararla beş işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Gerçek yatırımcı ise şöyle yapıyor. Birinci işlemde yüz dolar, ikinci işlemde elli dolar zarar ediyor. Üçüncü işlemde yüz elli dolar kar ediyor. Dördüncü işlemde elli dolar zarar ediyor. Beşinci işlemde iki yüz dolar kar edip toplam totalde üç yüz elli dolar kar ediyor arkadaşlar. Gerçek yatırımcıyla hevesli yatırımcı arasındaki fark bu arkadaşlar. O yüzden gerçek yatırımcı olalım, önümüzü görelim. E, ufak karlar büyük paraları doğurur arkadaşlar. Bu da günün önem belirten bir sözü olsun. Eğer ufak ufak siz sürekli üstüne koyarak e, yatırımlarınızı yaptığınız müddetçe arkadaşlar e, büyük karlar ve büyük paralar bu şekilde e, gelir. Çünkü teknik analizin yüzde yirmi beşi bilgi, yüzde yetmiş beşi tecrübedir. Tecrübe kazanmaktan hiçbir şekilde korkmayın arkadaşlar. Hep beraber tecrübemize tecrübe kazandılar, kazanalım. E, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgilerimle hayırlı geceler diliyorum. Saygılar, sevgiler.